Sayın dinleyiciler, ana haber bülteni ile karşınızdayız. Günün güncel haber başlıklarını dikkatinize iletiyoruz. Azerbaycan Milli Meclis Başkanı Sahibe Gafarova'nın Avusturya temasları devam ediyor. Azerbaycan'la İngiltere arasında güvenlik konuları ele alındı. Bu ay 640 hektara kadar arazi tamamen mayınlardan temizlendi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı bu konuda bilgi yayınladı. Sayın dinleyiciler, şimdi de haberlerimize geçiyoruz. Bu hoş fırsatı kullanarak önümüzdeki dönemde siyasi ve ekonomik düzeyde ilişkilerin güçlendirilmesinin yanı sıra bir dizi karşılıklı çıkar alanında işbirliğini genişletmek için Kuzey Makedonya Cumhuriyeti ile Azerbaycan Cumhuriyeti arasındaki ikili ilişkileri daha da geliştireceğimize yönelik inancımı ifade ediyorum. Bu görüşler Kuzey Makedonya Cumhurbaşkanı Stevo Pendarovski'nin Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e hitaben yazdığı mektubunda belirtiliyor. Cumhurbaşkanı Stevo Pendarovski, şahsı ve Kuzey Makedonya Cumhuriyeti vatandaşları adına Azerbaycan Cumhuriyeti'nin milli bayramı Bağımsızlık Günü münasebetiyle içten tebriklerini ve Azerbaycan'ın refahı için dileklerini iletmekten duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Azerbaycan Milli Meclis Başkanı Sahibe Gafarova Avusturya'ya yaptığı resmi ziyaret çerçevesinde 20 Haziran'da Avusturya Ulusal Konseyi Başkanı Wolfgang Sobotka ile bir araya geldi. Görüşmede ülkelerimiz ve parlamentolar arasındaki ilişkilerin geliştirilmesine ilişkin görüş alışverişinde bulunuldu. Azerbaycan ve Avusturya'nın dost ve ortak ülkeler olduğunu belirten Milli Meclis Başkanı, geçtiğimiz yıl ülkelerimiz arasında diplomatik ilişkilerin kurulmasının 30. yılının tamamlandığını kaydetti. Sahibe Gafarova ülkelerimiz arasındaki ekonomik ve ticari ilişkilerin başarıyla geliştiğini söyledi. Milli Meclis Başkanı, Azerbaycan'da özellikle işgalden kurtarılan topraklarımızda yenilenebilir enerji, tarım ve sanayi alanlarında gerçekleştirilen projelere Avusturyalı şirketlerin katılımının daha da yaygınlaştırılmasının ikili ilişkilerin güçlenmesine katkı sağlayacağına inandığını ifade etti. Ermenistan'la birbirinin egemenliğine, toprak bütünlüğüne ve sınırların dokunulmazlığına karşılıklı saygı temelinde normalleşme süreci için perspektifler açıldı.
Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, İngiltere'ye yaptığı çalışma ziyareti kapsamında Hazar Politika Merkezi tarafından düzenlenen Hazar Bağlantısı Konferansı'nda yaptığı konuşmada bunu söyledi. Bakan, Azerbaycan'ın bölgenin daha güvenli ve müreffeh bir geleceğinin inşasına katkıda bulunan kalkınma yoluyla ilerlemeye devam etmeye kararlı olduğunu kaydetti. Bölgeden ve ötesinden yatırımcılarla işbirliğine ilgi duyduğunu ifade etti. Tüm ortaklar Azerbaycan'ın çatışma sonrası yeniden inşası ve rehabilitasyon çabalarını desteklemeye davet edildi. Bugün Londra'da Azerbaycan Birleşik Krallık Stratejik Diyaloğu kapsamında İngiltere'nin Avrupa bölgesinden sorumlu Devlet Bakanı Leo Docherty ile görüş alışverişinde bulunmaktan memnuniyet duyuyorum. Bunu Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov Twitter hesabından yazdı. Paylaşımda ayrıca Azerbaycan ve İngiltere ticaret, enerji ve güvenlik alanlarında istikrarlı ortaklardır. Yakın işbirliğinin önemini görüştük ifadelerine yer verildi. Ermeni tarafının tarihi hatalarından ders çıkarması ve çatışma sonrası dönemde barış sürecinin başarılı bir şekilde sonuçlanmasını engellemeye çalışmaktan vazgeçmesi gerekmektedir. Bu Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'nın Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın 20 Haziran'da mecliste yaptığı konuşmada ortaya attığı iddialara ilişkin yaptığı açıklamada ifade edilmektedir. Azerbaycan'ın 2011'den itibaren silahlanmayı ve provokasyonları artırarak durumu tırmandırdığı iddialarına ilişkin olarak Azerbaycan'ın toprakları işgal edildiği andan itibaren Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ve diğer bazı uluslararası kuruluşların karar ve kararnamelerine dayalı müzakereler yolu ile topraklarını geri almak için çaba gösterdiğini belirtmek yerinde olur. Azerbaycan, ülke içinde yerinden edilmiş kişilerin evlerine dönüşünü sağlamaya kararlıdır. Bu Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'nın Twitter sayfasında Dünya Mülteciler Günü nedeniyle yapılan bir paylaşımda bildirildi. Ermenistan'ın yaklaşık 30 yıllık saldırısı sonucunda Azerbaycan, kişi başına düşen ülke içinde yerinden edilmiş kaçkın ve zorunlu göçmen sayısı bakımından dünyada birinci sırada yer alıyor. Azerbaycan, işgalden kurtarılan topraklarda yeniden imar çalışmalarına başlayarak yerinden edilmiş kişilerin onurlu bir şekilde evlerine dönüşünü sağlamaya kararlıdır diye paylaşımda geçiyor. 20 Haziran'da Arjantin'in ulusal bayramı olan Bağımsızlık Günü'nün 207. yıl dönümü münasebetiyle Bakü'de resmi bir resepsiyon düzenlendi. Etkinlik Arjantin'in Bakü Büyükelçiliğinde yapıldı. Arjantin'in Bakü Büyükelçisi Bayan Mariangeles Bellusci bir konuşma yaparak ülkesinin bağımsızlığını kazanmasının ardından çeşitli alanlarda elde ettiği başarılardan ve Azerbaycan'la mevcut ilişkilerden bahsetti. Etkinlikte konuşan Azerbaycan Dışişleri Bakan Yardımcısı Elnur Məmmədov, Azerbaycan hükümeti adına Arjantin halkının milli bayramını kutladı. Resepsiyona milletvekilleri, yabancı ülkelerin Azerbaycan'daki büyükelçileri, kültür ve kamu temsilcileri katıldı. Ermenistan sistematik olarak mezarlıklarımızı, kültürel ve dini anıtlarımızı yok etti. Batı Azerbaycan Topluluğu Yönetim Kurulu Başkanı, Milli Meclis Milletvekili Aziz Alekberli, Dünya Mülteciler Günü ve Azerbaycan'daki Mülteciler Sorunu adlı etkinlikte şu sözleri söyledi. Aziz Alekberli, Ermenistan'ın gerçekleştirdiği etnik temizliğin somut olmayan kültürel mirasımızı da ciddi şekilde olumsuz etkilediğini, geleneklerimizin, yaşam tarzımızın ve sosyal bağlarımızın ciddi şekilde zedelendiğini kaydetti. Azerbaycan Ordusu İstihkam Kolordusu'nun birlik ve tümenlerinin faaliyetleri sonucunda bu yılın Haziran ayında işgalden kurtarılan topraklarımızda 640 hektara kadar arazi tamamen mayınlardan temizlenmiştir. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Basın Servisi bugüne kadar istihkam ve tahkimat birimlerinin kurtarılan topraklarda 31.334 hektar alanın mayın ve patlamamış mühimmattan temizlendiği bilgisini verdi. Toplamda 10.206 adet antipersonel mayın, 2580 adet antitank mayını ve 10.446 adet patlamamış mühimmat tespit edilerek imha edilmiştir. 20 Haziran'da Ermeni Silahlı Kuvvetlerinin birlikleri Vedi ilçesine bağlı Arazdeyen yerleşimi yönündeki mevzilerinden Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nin Sederek iline bağlı Haydarabad yerleşimi yönünde bulunan ordumuzun mevzilerine aralıklı olarak ateş açmıştır. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Basın Servisi, Rus barış güçlerinin geçici olarak konuşlandığı Azerbaycan topraklarında yasa dışı Ermeni silahlı gruplarının mensupları tarafından Azerbaycan ordusunun Şuşa bölgesi istikametinde konumlanan mevzilerine de ateş açıldığını bildirdi. Belirtilen yönlerde birimlerimiz tarafından yeterli müdahale önlemleri alınmıştır. Azerbaycan Milli Meclisi milletvekilleri Orta ve Doğu Avrupa bölgesindeki enerji konularının tartışıldığı en büyük platform olarak kabul edilen Yeşil Enerjiye Geçiş adlı 3. forumun çalışmalarına katıldı. Forumun açılış törenine Bulgaristan Cumhurbaşkanı Rumen Radev, Avrupa Birliği ve Avrupa Parlamentosu üyeleri, Uluslararası Para Fonu ve bölge bankalarının temsilcileri, önde gelen şirket ve araştırma merkezlerinin başkanları ve diğer yetkililer katıldı. Genel olarak forum çalışmalarına Bulgaristan, Azerbaycan, Romanya, Yunanistan, Sırbistan, Amerika Birleşik Devletleri, Polonya, Hırvatistan, Fransa, Portekiz, Kuzey Makedonya ve Moldova'yı temsil eden 200'den fazla kamu, özel ve akademik sektör temsilcisi katılmaktadır.
Azerbaycan Ekonomi Bakanı Mikail Cabbarov, Asya Kalkınma Bankası'nda Azerbaycan'ın da içinde bulunduğu ülkeler grubunun icra direktörü Rachel Thompson'la bir araya geldi. Görüşmede Azerbaycan'ın aralarında Asya Kalkınma Bankası'nda bulunduğu uluslararası finans kuruluşları ile ortaklığa önem verdiği, bankanın ülkemize sağladığı mali ve teknik desteğin çok değerli olduğuna işaret edildi. Taraflar Azerbaycan'ın temel kalkınma zorluklarını, sosyoekonomik önceliklerini, hayata geçirilen ortak projeleri ve ülkemizin Banka Yönetim Kurulu'nda etkin temsilini tartıştılar. Değerli dinleyiciler, ana haber bültenimiz sona erdi.